Selamünaleyküm arkadaşlar. Ramazan Bey sorumuzu soracak. Buyurun efendim.
Umre süreci nasıl işler? Bunun hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Umre için bize istenilen evraklar şunlardır. Bir yıllıktan aşağı olmamak şartıyla pasaport lazım. Çocuk için de büyük için de herkese bir yıllık pasaport. Bu şart. Tabii çevrenizde bir araştırma yapacaksanız Umre'ye gideceğiniz firmayı veya Diyanet seçeneğini değerlendirip size hizmet edecek altyapıyı belirleyeceksiniz. İnşallah Markatur'la bu hizmeti e, sağlarsınız. Sonra bizle iletişime geçip pasaport teslimi ve bir miktar kaporası. Sonrası süreçte biz vizenin alınması ve belirlenen tarihlerde size o öngörüyü sunmamız, yani sekiz günlük, on dört günlük ve yirmi günlük üç tur halinde planlama yapıyoruz. Bu hemen hemen Türkiye'de herkesin yaptığı turlardır. Bir de odalama süreci var. Yani double oda, üçlü veya dörtlü. Medine başlangıcı yapıyoruz çoğunlukla planlamalarımızı. üç gece Medine'den fazla olmuyor. Başkanlık bunu emretti bize. üç gece dört gün Medine. on beş günlük planlamada da on gece Mekke. on beş günlük tur böyle tamamlanıyor yani. Süreç böyle bitiyor yani.